Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Videoya geçmeden önce önemli bir şey söylemek istiyorum. Ben video şu an kanalıma belki girmişsinizdir, bakmışsınızdır da yani video yok diyorsanız hesabım çalındı da arkadaşlar. O çalan kişiyi de şu an söylemeyeceğim tabi. Tabi kendisi hesabımı çaldı ama sonra geri aldım ben hesabı. Geri aldığım için de o yüzden söylemeyeyim diyorum. Belki kendisi de bu videoyu izliyordur da. Şimdi neyse. Ondan o videoları silmiş. Ben videoları silmedim. Videoları neden silindi derseniz o yüzden o silmiş. Ben silmedim. <clears throat> Ama önce şimdi indirdim şu Çinlilerin yediği yemek videosunu gene çekeceğim. Ama bu 10 dakikalık, yani o kısa da neyse, şimdi onu geçelim. Yani tekrar aynı videoları çekeceğim. Ben böyle Granny videosuna falan belki çekerim. Daha henüz ona karar vermedim. TikTok videolarını falan gene aynı videoları çekmeye çalışacağım. Ama bu videoya güzel bilgi gelirse daha çok bunlarla alakalı ne bilgi istediğiniz bir bilgi varsa onları da çekerim. Şimdi videoya başlıyorum arkadaşlar. Bakalım ne yiyorlarmış. Gerçi bu videoda arkadaşlar o kadar abartılı bir şey yok. Yediği şeyler böyle hamam böceği, akrep falan yiyorlar bu videoda ama daha çok yediği şeyleri de söyleyeceğim ben size videonun ortalarında falan söylerim, biraz ilerlesin.
都是高蛋白的特色美食，大的叫木花，大麦虫，面包虫。
Her şeyi yiyor kadın be.
这道菜有一个特别的名字，叫飞 黄腾达。
Tırtıl yiyor.
祝我 看到这条视 频的朋友们，2019 都能飞黄腾达。
Hamam böceğini yiyor. Daha bunlar bir şey değil de. Ya yediği şeyler biliyorsanız arkadaşlar. Tabii ben bazılarını söylemeyeceğim. Ekrana şimdi koyacağım onları. Yani şimdi dediğim söylerken koyacağım onları ekrana, orada görürsünüz.
这一盘是麻辣的，这一盘是五香的，都是中药材，可食用的。
Ya hiç işiniz gücünüz yok da bir kasa doldurmuşsunuz, onları yiyorsunuz.
我的小零食，油 炸面包虫。别看小，特别香，满满的都是高蛋白。老铁们，这个是上个视频做好的油泼发财虫，不用害怕，这个都是可以食用的高蛋白美食。
Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum, bu videoyu ben bugün Nisan'ın 23'ü, yani tam 23 Nisan'da çekiyorum. Tabi ne zaman atarım, ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Belki bugün hemen atarım, belki sonra atarım, bilemiyorum.
大 虫子吃过 往屏幕上点一下，没吃过往屏幕 上点两下。
Onu da şimdi söyleyeyim. Yani internet bitti de ondan indiremedim. İnternet olursa atacağım hemen.
改天 见面请大家吃。
Ne bak ya, nasıl yiyor.
金蝉知了猴，吃过往调料 上面点两下。
Şu an hamam böceği herhalde bunlar ya. Yiyorlar bunlar zaten. Videonun daha 2 dakika olmuş. Baya bilemiyorum şimdi arkadaşlar, söz veremem. Çünkü aslında dediğinizde hatırlarsınız ama şimdi aynı şeyleri yiyorlar sürekli ondan.
这个是中
Yani aynı şeyleri de niye göstereyim 10 dakika size.
蚂蚱，祸害庄稼害虫，有没有吃过的？
Şu an çekirge yiyor.
把吃的往上面点两下，开吃。
Şuna bak ya. Hiç utanmıyorlar da yemeği bunları.
小虫子继 续造，满满的高蛋白。
Dua edin de virüs bizden gitsin. Virüs bizden gitsin. Bunlara gene geri giderse gitsin de.
加号点亮，网上直播间继续造。
Tabi mutludurlar.
超大号蟹子来了，雨林蟹，想看爆头的往屏 幕 上面点两下，开始爆。
Akrep yiyorlar. Ya şu an var ya, akrep yiyince biraz üzüldüm çünkü benim burcum da akrep. Bu arada arkadaşlar yani bu video, yani akrep burcu olanlar var mı?
嘎 嘣脆，
İzleyenlerden de merak ettim onu şimdi.
来，朋友们，看这牌面，全都是蟹子啊！今天咱们把 它吃掉。
Bu ne? Bunlar da mı akrep? Bir sürü akrebi toplamış yiyor ya. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yedi şeyleri söyleyeyim, sanırım videonun ortası olmuştur diye düşünüyorum.
虫子当饭，蟹子当菜。
3 dakika olmuş. Neyse. Ben size söyleyeyim. Bakın yediği şeyler ama bir hayvanın beynini yiyorlar. Onu söylemeyeceğim ama onu ekranda yazacağım ben. Siz onu ekranda göreceksiniz zaten. Ben söylemesem de siz o hayvanın ne olduğunu bileceksiniz.
感觉过 瘾的 在屏幕上 点 两下。
Birincisi bu zaten bu videoda var. Akrep yiyorlar. Sonra köpek yiyorlar.
今 天换个口味，吃 点这个大黑蟹子，
Kedi yiyorlar. Bakın köpek, kedi, yani köpeğe dikkat edin. Köpek yiyorlar. Kedi yiyorlar. Sonra timsah,
这个是雨林蟹，嘎嘣脆。
yılan. Bir de o söylemeyeceğim dediğim hayvanın beynini yiyorlar.
没吃过往屏幕上点 两下。
Bir de kalp yiyorlar. O hayvanın beynini ve kalbi yemelerinin sebebi nedir?
金蝉，
Kalbini yiyince kendi kalplerine iyi gelecekmiş. Öyle bir şeye inanıyorlar. Beni de bu arada hıçkırık tuttu.
这 个肉多 有嚼劲。
Sonra o hayvanın beynini yiyince de o kendi beyinlerine iyi geleceğini düşünüp yiyorlarmış.
喜 欢吃这个，朝这上面点两下。
Böyle bir inançları o. Nedense ben de artık şok oldum.
炸熟 了，咱 们来尝尝什么味儿？
Bu sıvı nedir? İnşallah düşündüğüm şey değildir.
嘎嘣脆。
İnşallah.
咱们今晚直播现场制作剩下的这些，不 忙的话来看我直播吧。
Kızım hiç akıl fikir yok mu sizde? Bu hayvanlar yenir mi? Ben bu hayvanları yemem.
过 年大鱼大肉 吃腻了，今天 咱们就来 吃点不一样的特色美食：蝎子、
Hayatta yemem. Ben bunları ölsem de yemem. Nasıl yemek bir his, nasıl bir duygudur bunları yerken?
大 麦虫、
Ben onu dişlerime değdirmem bu hayvanı.
面包虫、大蚕蛹、
Yazık günah be.
金蝉、
Ahtapot da yiyorlar arkadaşlar. Ha. Ne bulursanız yiyorlar.
蚂蚱。
Yani o videolar da var. Belki onları da size gösteririm. Fırsatım olursa unutmazsam o ahtapot yediklerini de gösteririm.
大蚕蛹，补充 蛋白质的 神器，
Canlı canlı yiyorlar. Yani hayvanları pazara satıp çıkar. Yani hayvanları pazara götürüyorlar, satıyorlar.
满满的高蛋白。
Bizim pazarda meyve sebze yeriz, yani alırız.
爱吃的给我 来个双击。
Bunların aldığı şeylere bak. Akrebin zehrinden nasıl kurtuluyor derseniz, akrebi böyle bir sıvının ya da sıcak suyun içine koyuyorlar.
炸蜈 蚣还不熟，咱们 再 让它沸 腾一会儿。
Zehri etkisiz hale geliyormuş o zaman. Sıcak suyun içinde oldu mu? Şu an bak bu kırk ayak galiba.
行了。
Kırk ayak. Evet, kırk ayağı mesela kırk ayağı yaptıkları gibi yapıyorlar. Bu sefer öyle yapınca zehri etkisiz hale geliyormuş akreplerin.
蚂蚱这个也是 害虫，把它们通通消 灭掉。
Bak bu da çekirge yiyor. Oğlum hastalık var bunlarda. Hepsi aynı şeyleri yiyor. Daha 6 dakikada. Ben bunu komple izlemek zorunda mıyım ya? Biraz daha ilerlesin de arkadaşlar.
这 个也是高蛋白的。
O zaman 8. dakikalarda falan bitmeden bırakırım.
这是我见过 最 大的蝎子，1厘米大，快赶上我的手掌了。
Sürekli aynı şeyler yiyorlar. Bir de bir tiryakisi olmuş bunları, akrep yiyorlar. Oğlum yemeyin şu hayvanları artık. Yemeyin.
口感刮崩脆。
Önce kıskaçlarından yeme başlıyor, sonra vücudunu ısırıyor.
木花也叫发财虫。有个老铁说，一口吃3个木花，他会给我个双击，3个。
Oha, utanmasa hepsini açacak ağzına. Bakın 3 tane birden yiyor.
老铁，别忘了你的双击。
Mecbur olmasam bu videoyu çekmeyeceğim arkadaşlar da işte sizin için çekiyorum, izleyin diye. Gerçi videoyu çekmek için baya bir geç kaldım ama zaten daha hala virüs etkisindeyiz derdim ben de, hadi bir çekeyim dedim.
蜈蚣，看，
Bir de o hesabı çalan kişi videoları silmeseydi, videoları da silince ondan bu videoda gitmiş.
今天吃 个河 南神兽
Aslında onun video gitmesi biraz iyi oldu.
爬叉，也叫知了猴，也叫金蝉，
Çünkü ondan o nasıl diyeyim, hem kısadı, daha gösteremedim.
高 蛋白。
Bunda da hemen hemen yani baştan sona aynı şeyler yiyorlar da dediğim gibi devamını çekmeyi düşünüyorum.
吃过的小伙 伴给我来个双击。木花又名柴虫，也叫发财虫，
Daha ne yediklerini gösteririm. Hatta pazarları nasılmış, yani pazarlar normalde hayvanlar kafesin içinde duruyor.
高蛋白的。
O gittiği pazarlar nasılmış onları da videosunu istiyorsanız, hatta ben belki onları siz istemeseniz de bir çekerim.
老 铁们看看这个清洗好的蜈蚣，这 就是咱们 今晚的食材。
Yani nasılmış yeri, o yeri bir gösteririm ben size.
一会儿咱们用这 个做一道特色 美食炸蜈蚣，喜欢的双击加关注。
Ondan sonra yani artık karar size kalmış. Ne derseniz deyin. Yani yorumlara insan gibi Yazın.
晚上不 忙的话来看我直播哦。
Bunlar ne yiyormuş deyin.
有老铁说你一 口吃两个蜈蚣，我会给 你上街。
Ama yani zaten YouTube'un da kuralı var.
来了啊，两个大蜈蚣，
Kötü söz kullanmayın yorumlarda çünkü ben de olsam ben de yazardım ama
大家不用害怕，这个是中药材，去风湿的。
zaten gerek yok. Onlar da anlamışlardır ne olduklarını.
老铁们，这一盘可厉害了啊！特色昆虫美食，先来个大的 木瓜、
Canlı canlı yedikleri hayvanlar da var. Öyle ölüp öldürüp de pişirdikleri hayvanlar da var ama canlı nasıl yiyorsunuz?
蚕蛹、
Bu sizin midenizde hareket etmiyor mu ya?
蚂蚱、
Şuna bak.
大蒜虫。
Sanki nasıl diyeyim, bir porsiyon ondan almış, bir porsiyon bundan almış, hepsini doldurmuş ya.
老铁们看这个 大蜈蚣，大家不 用害怕，这个是中 药材，去风湿的。
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz, sorun yok ama düşünceleriniz ve beni desteklemek amacıyla yorum yazın. Yazdığınız yorumlara göre ben de belki videoyu devamını ilerletirim. Eğer olmazsa dediğim gibi bunun o pazar hayvanları pazara çıkardıkları videosunu indirip bulabilirsem onu da gösteririm. Ve kanala abone değilseniz de bak, sen yeni gelmişsin, oradan videoyu izliyorsan abone olmadıysan çok ayıp ediyorsun. Şu an abone ol ve videoyu beğenip beğenmediğini tabi sana kalmış. Dislike at, like at bilemem ama abone olmadıysan abone ol ve bildirimleri de açarsan arkadaşlar böyle her gün videoyu çekmeyi düşünüyorum. Bilin ki ben uzun zaman video atmazsam internet yoktur, ondan atamamışımdır ama genellikle bilin ki video hazır oluyor. Şimdi videoyu kapatıyorum, yani bitiriyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.